Sevgili seyirciler, TOKİ'den ev, iş yeri ve arsa alanlar için 24 Nisan'da yeni bir indirim kampanyası başlatılıyor. Açıklamayı Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum yaptı. Bu kampanyanın ayrıntıları neler, işte bunu öğreneceğiz. Arkadaşımız Züleyha Cebeci bizleri bekliyor. Züleyha, özellikle bu depremlerin ardından TOKİ binalarının hasar almamış olması TOKİ'ye olan ilgiyi çok arttırdı. Fiyatlar ikinci elde artık TOKİ'ler sıfır evler kadar pahalı ama alanlar şanslı, borcu olanlar için bir şans da şimdi bu indirim. Ama nedir bu indirim kampanyası?
TOKİ 24 Nisan'da yeni bir indirim kampanyası başlatıyor. O yeni kampanyanın müjdesini Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum sosyal medya hesabından duyurdu. Hemen onun mesajına bakalım. Her yıl iki ayrı indirim kampanyası düzenlediklerini hatırlattı Murat Kurum ve 24 Nisan'da başlıyoruz. TOKİ'den konut ve iş yeri sahibi olan vatandaşlarımız kalan borçlarını peşin ödemek isterlerse %25 indirimden faydalanabilecek ifadelerine yer verdi. Bu kısım önemli, tekrar edelim. TOKİ'den konut ve iş yeri sahibi olanlar kalan borçlarını eğer peşin öderlerse %25 indirim tutarı sağlanacak diyebiliriz. Yine arsalarda da borcunu peşin ödeyenlere %12,5 indirim yapılacak. Kampanya 24 Nisan itibariyle başlıyor. Bu kampanyadan yararlanmak isteyen konut ve iş yeri sahipleri 18 Mayıs'a kadar, arsa sahipleri ise 12 Mayıs'a kadar başvuru yapabilecek. Evet, TOKİ 24 Nisan itibarıyla yeni bir kampanya başlatıyor. Borcunu peşin ödeyen konut ve iş yeri sahiplerine %25 tutarında indirim yapılacak. Yine borcunu peşin ödeyen arsa sahiplerine de %12,5 indirim yapılacak.